Tamamdır galiba.
Bununla birlikte şirketle ilişkiniz kesilmiş durumda.
O zaman ben kaçayım. Sen buna hiç bakmamışsın ama.
Benim çiçeklere karşı alerjim var da sulamak için bile yaklaşamıyorum.
O zaman seni gider ayak bu dertten kurtarayım. Hadi sana kolay gelsin.
İyi günler.
Kaçıncı kat? Benim gibi kaba bir adamla ikinci kez asansöre binmek zorunda olduğunuz için mi üzgünsünüz bu kadar? Mesleğim gereği o kadar çok üzgün kadın görüyorum ki. İnsan nasıl teselli edeceğini bilemiyor. Çaresiz kaldığım nadir anlardan biridir bu. Derdiniz her neyse umarım çözümünü kısa zamanda bulursunuz. Çünkü ağlamak size yakışmamış. Bu yüzünüzü güldürür mü bilmiyorum. Ama kabul ederseniz en azından o mutlu olacak. Gördüğünüz gibi bakmayı beceremedim ben. Toprak? Toprak? Toprak.
Bir şey mi istediniz?
Telefonu açmayınca burada değilsin sandım.
Ben duymadım hiç.
Gayet normal tabii. Bugün büyük gün. İstersen hazırlan hemen çıkalım. Trafiğe takılırsak geç kalabiliriz çünkü. Ben dava dosyasını alıp geliyorum.
Mum mum mum. Aç bakayım ağzını. Ay. Ay. Benim kızım peyniri çok mu seviyor ha? Baba senin için mandıra işine girsin mi?
Sen bu güzellik uğruna daha çok işlere girersin oğlum.
Çayınızı tazeleyeyim mi beyim?
Yok. Zaten gitmem gerekiyor artık. Ben kalkayım.
Mahkemeye mi? Allah ikiniz için de hayır yazsın, hayır göstersin inşallah.
Amin anneciğim. Sağ olun Mürüvvet.
Bana haber vere mi Çınar'cığım?
Tabii ki. Bir şey lazım olursa ararsınız. Hadi bakayım benim. Hadi benim bir tane. Akşama görüşürüz.
Yavrum, keşke Mısır çarşısından kına alaydık Mürvet. O çıngıraklı yılan yakınırdı artık bir tarafına.
Günaydın.
Oo, erkencisin bugün, hayırdır?
Bugün büyük gün Zümrüt Sultan. Zaten heyecandan uyuyamadım bütün gece.
Ah, nedenmiş?
Bugün Çınar'ın bekarlık günlerine geri döndüğü bir gün. Üstelik bu o kadar kısa sürecek ki ben doğum yapmadan önce evleniriz falan diye düşünüyorum artık.
O kadar eminsin yani.
Aa!
Zümrüt Taşkıran'ın kızı olduğunu bir kez daha kanıtladın. Azmine hayranım şekerim.
Ama bir an önce gitmem lazım. Bu muhteşem anın hiçbir saniyesini kaçırmak istemiyorum çünkü.
Hayatım, kahvaltını yap gidersin.
Ben sizden çok önce kalkıp yaptım zaten. Merak etme anneciğim. Bebişe çok iyi bakıyorum.
Ev durumu ne oldu?
İtalya'dan birkaç tane mobilya istedim. Onlar gelir gelmez taşınmış olurum herhalde.
Peki. Mahkeme sonuçlanınca bana haber ver, merak ederim.
Tamam. Afiyet olsun.
Toprak sen şöyle geç. Çınar'ı bekliyorsan gelmeyebilir. Sonuçta dilekçeyi imzaladı, avukatı da var. Davaya katılması şart değil yani.
Selam. Sonunda kurtuluyorsun ha?
Şahitliğinize gerek kalmadığını bildirmiştim. Keşke zahmet etmeseydiniz.
Aa, böyle muhteşem bir şeyi kaçıracağımı düşünmüyordun herhalde, değil mi? Hadi bakalım.
Taraflar ve davacı vekili avukat Okan Bostancı hazır. Davacı taraftan soruldu. Dilekçemi tekrar ediyorum dedi. Davalı tarafa soruldu. Davayla ilgili bir diyeceğin var mı?
Evet. Boşanmak istiyorum.
Davalı boşanma beyanında bulundu. Davacı ve davalı beyanları alındı. İki tarafta boşanma dilekçelerini anlaşmalı olarak verdiklerinden tarafların bir şey mi oldu kızım? Kızım sana söylüyorum.
Toprak ne yapıyorsun?
Hakim Bey, ben vazgeçtim. Ben kocamı çok seviyorum. Hem de her şeyden çok.
Efendim kızım, ne dediğini anlamadım. Yüksek sesten tekrar et.
Ben boşanmak istemiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.